Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Belki ihtiyacınız olur, lazım olur. Bu yüzden çekmek istedim. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce evinize bir yeşil ekran odası olması gerekiyor. Hemen yapıyorum. Yok, böyle olmayacak. Çok açık oldu. Mecburen bu olacak. Şimdi ben zemini de yeşil yapacağım. Zemini yeşil yapamıyoruz. O yüzden temel öğelerden bunu almamız gerekiyor. Ya tabii isterseniz daha kolay oluyor benim için. Ben hep böyle yapıyorum. Şöyle yerleştirelim. Tamam arkadaşlar, yaptık gördüğünüz gibi yeşil ekranımızı. Ben şimdi bir poz vereyim. Yok, bunlar dans da doğru. Bu çok güzel. Şöyle poz verip ekran görüntüsü alın. Arkadaşlar, ekran görüntüsü aldıktan sonra <clears throat> şu yandaki uygulamaya girmeniz gerekiyor. Göstereyim. Ya bir dakika, seni göstermiyorum huysuzcum. Huysuz bir git ya. Evet arkadaşlar, bu uygulamaya girmeniz gerekiyor. Hemen girelim. Arkadaşlar, şimdi buradan load a photo diyorsunuz. Ekliyorsunuz fotoğrafınızı ve küçültüyorsunuz. Ki daha kolay yapalım. Ondan sonra AI Auto'ya giriyorsunuz. Yani şurası. Buraya giriyorsunuz.
Arkadaşlar ilk defa bu kadar güzel kırptı. Benim ekstradan bir şey yapmama gerek kalmadı. Sadece şu bacağın arasında çok kalmış. Onları silelim. Tamamdır. Tamam değil. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan bir dakika. Done diyorsunuz. Sonra da arkadaşlar bakın buradan save tuşuna basıyorsunuz. Finish. Şimdi bu okey. Buradan çıkıyoruz. Bununla daha bir işimiz yok. Okey. Başka bir şey yok. Arkadaşlar ilk Pinterest'e giriyorsunuz. Ve edit için arka plan dikdörtgen diyorsunuz. Tabii dikdörtgen olmasına dikkat edin. Yoksa kapak fotoğrafı olarak kullanamaz. Arkadaşlar PicsArt'tan kaydettiğiniz fotoyu yüklemeniz lazım da. Heh, geldi sonunda. Arkadaşlar benim kaydettiğim fotoğraf bu. Fotoyu kaydetmiştim. Tabii bunu yan çevirebilirsek. Kırp diyelim. Şöyle yatay yapalım bunu. Tamam oldu. Şimdi buradan foto ekle kısmına basıyorsunuz. Bu arka planını kaldırdığınız resmi ekliyorsunuz. Nereye istiyorsanız. Ben şimdi buraya ekliyorum. Tamam oldu. Gayet de güzel yerleşti. Şimdi buradan bir dakika metin ekliyorsunuz. Kapak. Buradan beyazı seçmeniz lazım yoksa bende siyah çıkıyor. Sizde nasıl oluyor bilmiyorum. Buradan fırça darbesine basıp çerçeveliyorsunuz. Kalınlığını yine siz ayarlayın. Evet, <laughs> ben bu kadar kalınlık istedim. Evet arkadaşlar, PKX'ye geri geldim. Arkadaşlar benim bu videomdan bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hedefim kreatör olmak. Bana bu yolculukta yardım ederseniz çok ama çok sevinirim. Hadi o zaman. Bay bay.